Selam dostlarım, merhabalar. Epeydir video çekmiyorduk. Tabii ki bunun sebepleri var. Şöyle yavaş yürüyelim. Hem etraf. Şu yan taraf futbol sahası. Yeşilin arkası. Burası da şöyle ufak bir park gibi bir yer. Dedim şöyle sakin bir yere yürüyelim. Hem de konuşalım. Şimdi dostlar, bu videoyu aslında bütün işlemler bittikten sonra çekecektim. Ama dedim şimdi sizi de merakta bırakmamak için önceden ufak bir video yapayım. Dostlarım, biliyorsunuz hep benim bir hayalim vardı. Emeklilik hayalim. Türkiye'ye gitmeyi düşünüyordum. Şimdi o aşamaya geldim dostlar. Yani onun için de iş yerine ilişkimi kestim. Efendime söyleyeyim. İş yerine e-mail gönderdim. Çıkışımı istediğimi söyledim. Buradan Arbeitsamt'tan yardım da istemiyorum. Ondan sonra emekliliğimi bağlatacağım Türkiye'deki. Onun için bir takım bazı şeyleri buradan evrakları götürmem lazım. Benim bu emeklilik işini yapan güvenlik uzmanı var, sosyal güvenlik uzmanı. Ona götüreceğim. Şöyle futbol sahasında göstereyim burada. Çevireyim. Yani süreci başlattım dostlar. Bu ayın 31'inde yani iş mukavelemi feshedeceğim arkadaşlar. Onun için de bütün görüşmelerimi yaptım. Tahminen yani süreç şöyle işliyor. Biraz nasıl gireceğimi de bilemedim. Lafa kusura bakmayın. Süreç ben şimdi bu şeyi gönderdikten sonra e-maili gönderdikten sonra Meister beni aradı. Ondan sonra dedi ne olacak dedi, şey yapabilecek misiniz? Normalde 3 ay beklemen lazım dedi. Demek için işveren öyle bir hakkı var. Ama burada bir Aufhebungsbescheinigung diye bir şey yapıyorsunuz. Aufhebungsantrag yapıyorsunuz. Onunla çıkış alabiliyorsunuz ama onun zaman da zaten Arbeitsamt'tan para alamıyorsunuz. Yani Arbeitsamt'tan para almak istiyorsanız işsizlik parasını bu şekilde yürümüyor bu işler. Ama ben kesinlikle bu işi bırakıp Türkiye'ye döneceğim için yani uzun zaman Türkiye'de yaşamayı düşünüyorum. Kesin dönüş olmayacak tabii. Hakkımı öldürmeyeceğim. Ama buraya da arada bir gelip gideceğim. Çünkü çoluğumuz, çocuğumuz, torunlarımız var burada. Ama artık çalışmama gerek olmadığını düşünüyorum. Yani benim oğlan okulu bitirmek üzere. Kız arkadaşı da İngiltere'den geliyor. Beraber yaşayacaklar. Evleri onlara bırakıyoruz. Yani mobilyalı, dayalı döşeli evi. Onlara bırakıyoruz. <clears throat> Belli bir miktarda yardım edeceğiz. Kendi şeyleri de, bursları da var zaten. Onlardan da para geliyor. Benim hanımın ufak tefek şey de var. Emekliliği de var burada. Ondan da geliyor. Yani bir şekilde finansal olarak bu işin üstesinden geleceğimizi düşünüyorum.
Türkiye'de biraz yatırımlarımız oldu. Orada biz aç kalmayız Allah'ın izniyle. Onun için böyle bir karar aldık. <clears throat> Hayırlısı olsun. Ben tabii ki çok mutluyum. En sonunda hayallerime ulaşacağım. Kendi memleketimde rahat bir şekilde yaşamayı Cenab-ı Allah nasip ederse yaşayacağız. O yüzden iyi yani, çok mutluyum o yüzden. Ama bu süreç ne olacağı belli değil. Çok kişi gelip gitti. Biz bakalım ne yapabileceğiz. Yani önemli olan o. Orada yapabilmek önemli. Belki de yarın öbür gün vazgeçip tekrar gelebiliriz de. Bilmiyorum. Ama denemek istiyorum. Ben Türkiye'de doğumluyum. Ne kadar Türkiye'de kaldım. Onun için de bir zorluk çekeceğimi düşünmüyorum. Yani böyle bir karar aldım. İnşallah Allah yüzümüzü kara çıkarmaz. İstediklerimizi başarırız. Mutlu oluruz. Türkiye'de zaman geçiririz. Yani herkesin istediği kendi memleketine geri dönmek belli bir zaman sonra. Çünkü ben buraları sevmiyorum arkadaşlar. Yani tamam, yeşili bol, her şeyi bol ama insanı bize uymuyor. Kültürü uymuyor. Onun için ben burada kalmak istemiyorum. Bir de biz deniz insanıyız. Denizin olmadığı yerde yaşayamıyoruz. Onun için böyle bir karar aldık. Hanım burayı seviyor ama ben o kadar sevmiyorum. Onun için böyle bir şey yapıyoruz. İnşallah iyi olur. İyi olup olmadığını tabii ki bir sene sonra falan göreceğiz. Yapabiliyoruz mu, yapamıyoruz mu? 3 ay ilk önce yaşayalım. Ondan sonra eğer bir zorluklar çekersek tabii ki bu arada sizinle videolarımız olacak. Türkiye'de videolarımız devam edecek inşallah. Oranın yaşam şartlarını, efendime söyleyeyim, bazı aktiviteleri beraber yaşayacağız. Doğada yürüyüş yapacağız inşallah. Ondan sonra ne bileyim balık avlarımız olacak. Tekne bu arada daha bitmedi çünkü bir pürüz çıktı teknede. Ben de istiyordum tekneyi alayım ama maalesef alamıyoruz tekneyi. Ama bir şekilde bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Yani bir süreç var önümüzde. O süreç bitene kadar size bir açıklama yapmak istemiyorum. O süreç bitince inşallah <clears throat> istediğimiz gibi geçer. Ve tekne sahibi olmaya nasip olur. Yani öyle diyeyim. Onun için şimdi açıklama yapamıyorum. Ama bunca senenin çalışmışlığı, etmişliği var. Yani bütün hayallerimiz o teknede gömülü. İnşallah alırız bir gün. Onun dışında dostlar, dediğim gibi ben bu ülkeyi hiçbir zaman sevmedim. Parasını kazandık. Tamam, iyidir. Çoluğumuz çocuğumuz bu ülkede yetişti, doğdu. Ondan sonra Alman hükümeti olarak bize destek oldular her zaman. Yani devlet olarak yardımlarını yani küçümseyemem. Zaman geldi, bayağı bir yardımlar oldu. Zaman geldi.
Yani işsizlik parası aldığımızda çok az da olsa oldu. Ne bileyim yani bize iyi imkanlar sağladılar. O yönden ben minnettarım ama burada bir tane yabancı düşmanı o yapılan şeylerin hepsinin iyiliklerin hepsini siliyor bir bakıma. Sevmiyorum yani bu Almanlar yüzde bana yani hepsi yabancı düşmanı gibi geliyor da yani tabii ki değil. Ama ben mutlu olamadım memlekette. Para kazandık, ettik ama burada yaşadığım için mutlu olamadım bu ülkede. Onun için dostlarım diyeceğim. Bu videoyu da size hani video daha işlemler bitmedi, daha işin başındayım. Ama tabii ki bu süreç işliyor. Süreç devam ettikçe ben de size video çekmeye devam edeceğim. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz. Hiçbir görsel fazla yok ama sohbet videosu gibi oldu. Bakalım gelişmeler ne olacak? Gidişat ne olacak? Devam edeceğiz inşallah. Ben de çok merak ediyorum süreç nasıl olacak. Şeyden de sorular sorabilirsiniz bizim sayfamızdan. İnşallah güzel günler hepimizi bekliyor. Bence bu benim yaşadıklarım şu anda buradaki tüm gurbetçilerin hayali. Onun için de seviniyorum. Yani herkes bir gün buradan memleketine dönmek ve daha iyi değer gördüğü yerlerde yaşamak istiyor yani. İnşallah olur. Tüm düşüncem o. Görüşürüz arkadaşlar bir dahaki videoda. Size bazı yenilikler olduğu zaman tabii ki aktaracağım. Bu dediğim gibi hazır değilim bu videoyu yapma ama epey zamandır da video yapmadığım için bu videoyu da çekmek istedim. Bir dahaki videoda görüşeceğiz arkadaşlar. Bakalım neler olacak.